Buna buna. Asel bak burada çok var. Ben, o yengeç. Ağabey, evet böcü o. Asel ona böcü diyor. Asel bak kaplumbağa. Asel neşe geldi. Asel göster bakalım burada neler var. Bak Asel. Ağabey, Asel bak kuş. Asel ona böcü diyor. Asel mi Kuş mu var elinde? Asel kuş ne yapıyordu? Evet, cik cik yapıyordu kuş. Bak. Asel bak zebra. Bütün hayvanları tanıtıyoruz. Gamze balığı biliyor musun? Yunus balığı değil mi? ne bu Atma. O koyun koyun mira. Ne diyor biliyor musun? O ne sesini veriyor biliyor musun? Mi.